Değerli arkadaşlar, bir başka sorumuza bakacak olursak sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi tam kamusal mallara ilişkin doğru bir ifade değildir? Öyleyse tam kamusal malların özelliklerini burada bir kez daha tekrarlayalım. Bu malları arkadaşlar sadece ve sadece devlet üretir. Yalnızca devlet tarafından üretilen mallardır değerli arkadaşlar. Dolayısıyla tüketimde rekabet olmama ve dışlanamama özellikleri aslında tam kamusal mallarda olması gereken en önemli iki özelliktir değerli arkadaşlar. Bunu burada belirtmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi bir diğer sorumuza bakalım. Sorumuz yine kamu harcamaları ve kamu harcamalarından transfer harcamaları ile ilgili. Sorumuzu okuyalım. Kamu harcamalarından olan transfer harcamaları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Transfer harcamaları devletin herhangi bir mal ya da hizmet teslimi olmadan karşılıksız olarak yaptığı harcamalardır değerli arkadaşlar. Biz transfer harcamalarının çeşitlerine bakacak olursak değerli arkadaşlarım, ki transfer harcamaları sevgili arkadaşlar çeşitli şekillerde ayrılmaktadır. Bunlar neler? Mesela değerli arkadaşlar iktisadi transferler olabilir. Devletin kamu iktisadi kuruluşlarına ya da iktisadi devlet teşekküllerine yaptığı transfer harcamalarıdır ya da aktardığı kaynaklardır arkadaşlar. İkinci olarak değerli arkadaşlarım mali transferler olabilir. Mali transfer harcamaları ise hazinenin özellikle özel bütçeli kuruluşlara aktardığı kaynaklardır değerli arkadaşlar. Bitmiş bir binayı satın alıyor. Bu arkadaşlar, bu bina daha önce milli gelir hesaplarına dahil edilmiştir. Ve tekrar milli gelir hesaplarına devlet satın aldığında dahil edilmeyecektir. Dolayısıyla aslında devlet karşısında bir mal almış, bir bina almış ama bu bina arkadaşlar yeni yapılmış bir bina değildir. Eskiden yapılıp bitmiş bir binadır. Ve bu yüzden de bu bir transfer harcamasıdır. Ancak karşılıksız mıdır sorusuna hayır, karşılıksız değildir. Bu noktaya dikkat edelim değerli arkadaşlarım. Demek ki sermaye teşkili için yapılan transferler için şunu söyleyeceğiz.
Karşılıklıdır değerli arkadaşlar. Sermaye teşkili için yapılan transferleri kamulaştırma örneğini verdik. Kamulaştırma en güzel örnektir diyebiliriz değerli arkadaşlar.